Merhaba değerli havaseverler. Bugün yeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Aranızda 2-3 gündür yoktum. Bazı işlerim oldu aciliyetli. Maalesef o yüzden dolayı video çekemedim. Ama bugünden itibaren videolarımız her gün gelmeye devam edecektir. Bugün sizlerle Mayıs'ın başından sonra beklediğimiz sıcak hava ataklarını ve yağış haritalarımızı sizlerle beraber inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. WhatsApp grubumuza katılmak isteyenler yorumlara ve açıklamaya sabitleyeceğim linkten ücretsiz şekilde katılabilir. Şimdi videomuza geçelim. Tarihlerden ilk önce şöyle hemen 1 Mayıs'a getirelim. 1 Mayıs'a geldiğimizde Doğu Anadolu, Güney Anadolu bölgelerinde sıcak hava atağı etkisini sürdürürken Marmara, İç Anadolu, Ege, Akdeniz bölgelerinde derecelerimiz 10 derece, 10 ila 15 derece arasında seyrederken Doğu Anadolu'da ise dereceler 20-25 derecelere kadar yükseliyor. Ve Güney Anadolu bölgesi de dahil. Karadeniz, İç Anadolu, Marmara, Ege, Akdeniz bölgelerinde ise 10 ila 15 derece arasında seyreden sıcaklıkları 1 Mayıs itibariyle görüyoruz. Tarihlerimizi 2 Mayıs'a getirdiğimizde küçük bir soğuk hava atağının etkisi altına giriyoruz. O yüzden de özellikle Marmara bölgesinde şiddetli soğumalar bekliyorum. Doğu Anadolu'da fakat Doğu Anadolu ve Güney Anadolu bölgesinde sıcaklık halen etkisini sürdürüyor. Diğer bölgelerimizde ise havalar serinlemeye, mevsim normallerinin altına düşmeye devam ediyor. Ama fakat Doğu Anadolu ve Güney Anadolu bölgesinde mevsim normallerinde seyrediyor sıcaklıklarımız. Özellikle en fazla soğumanın en hissedileceği vakitler ise 3 Mayıs itibariyle Doğu Anadolu dahil olmak üzere tüm bölgelerimizde özellikle derecelerimizde düşüşler gerçekleşiyor. Mevsim normalleri altında gerçekleşiyor. Marmara ve Karadeniz bölgesinde ve İç Anadolu bölgesinde hissedilir derecede soğukluklar etkili oluyor. Şöyle tarihlerimizi ilerletelim. 4 Mayıs getirdiğimizde bir sıcak hava atağı alıyoruz. Bu sıcak hava atağı ile birlikte derecelerimiz ortalama 20 derecelere varırken şiddetli sıcak hava atağı aldığımız dönem ise 6 ile 7 Mayıs civarları oluyor. 7 Mayıs civarlarında şiddetli bir sıcak hava atağı alıyoruz. Soğuk hava atağı alma ihtimalimiz de vardı. Ama bunun gelme ihtimali %40 %30 civarlarında. Sıcak hava atağının gelme ihtimali %60 %70 civarlarında şu an seyrediyor. Derecelerimizi bu şiddetli sıcak hava atağı ortalama ülke genelinde 30 derecelere kadar yükseltiyor. Şöyle tarihlerimizi ilerletelim. Bu sıcak hava atağı ortalama etkenliği 9 ile 10 Mayıs'a kadar etkisini sürdürüyor. Şimdi bu soğuk hava atağı gelmediğinden dolayı hemen ardından bir daha şiddetli sıcak hava atağımız geliyor. Bu sıcak hava atağı ise yine şöyle gördüğünüz gibi özellikle Doğu Anadolu ve Güney Anadolu bölgelerinde ise 35 derecelere kadar yükselecek sıcaklıkları görebiliriz.
Karadeniz ve Marmara bölgesinde ise 15 ila 20 dereceler arasında seyrederken İç Anadolu, Ege, Akdeniz bölgelerinde ise 25 ila 30 derece arasında seyredeceğini tahmin ediyorum. Şöyle tarihlerimizi ilerletelim. Sıcaklık 13-14 Mayıs'ta da etkisini sürdürmeye devam edecektir. Şimdi sizlerle beraber bir yağış haritamıza geçelim. Ülkemizde yakınlaştırayım ki daha rahat görmeniz amacıyla. Hemen şöyle getireyim. Evet, tarihlerden şöyle 1 Mayıs'a getirelim hemen. Evet. 1 Mayıs'a geldiğimizde yine yağışlarımız giriş yapıyor. Yağışın etken olduğu bölgeler ise Marmara geneli, İç Anadolu, Ege, Marmara bölgeleri, Ege, Marmara ve Akdeniz bölgeleri etki altında olan yerlerimiz. Şöyle hemen tarihlerimizi ilerletelim. Yine yağışlarımız Karadeniz bölgesine doğru yayılıyor. Yine iç kesimlerimizde yağışlar devam ediyor. Yavaş yavaş doğu kesimlere doğru yayılıyor. Yağışlarımız özellikle 2 Mayıs civarlarında Elazığ, Tunceli, Malatya bölgelerinde şiddetli yağmurlar bekliyorum. Yani Doğu'da, Doğu Anadolu'da şiddetli yağmurlar bekliyorum. Yine Ege ve Akdeniz ve Marmara'da yağışlar etkisini sürdürüyor. İç Anadolu'da da yağışlar etkisini sürdürüyor bir yandan. Şöyle tarihlerimizi ilerletelim. Yine 3 Mayıs itibariyle yine Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güney Anadolu bölgesi yavaş yavaş aralıklı yağış almaya devam edecektir. Yine 6 Mayıs civarlarında doğu bölgelerde şiddetli yağışları bekliyorum. Hemen bakayım bir. Güney Anadolu bölgesinde de yine şiddetli yağışlar bekliyorum aralıklı. Ama orta şiddetli olacağını tahmin ediyorum. Şöyle ilerleteyim bir. Evet, ilerleteyim. Yani 7-8 Mayıs civarlarında bir yağış şu anlık gözükmüyor. 9 Mayıs civarlarında Karadeniz üzerinden giren bir şiddetli yağış hava atağımız var. Bu yağışta ise yine Karadeniz bölgesi orta şiddetli, bazı yerlerde yüksek şiddetli yağış alırken diğer bölgelerinde yağış gözükmüyor şu anlık. 13-14 Mayıs civarlarında ise şu an aktif bir yağış gözükmüyor. Yani benim genel tahminim şu, şöyle bir genel özet geçeyim sizlere. 14 Mayıs sonrasında yani bol bol yağışlı havalar bekliyorum ben. Bir 5-6 günlük yağışlarımız kesilebilir ama burada da sıcaklıklarımız çok şiddetli artacak. Ondan sonra tüm ülke geneli için, yani 81 için yağış bekliyorum. 14 Mayıs'a kadar ülke genelinin hepsinde, yani tüm illerimizde aralıklı yağışlar olacaktır. Bazı yerlerde şiddetli, bazı yerlerde aralıklı yağışlar olacaktır. Havalarımız ara ara açıp ara ara kapanacaktır. Çoğu zaman havalarımız kapalı olacaktır. Yağışların ben etkisini sürdürmesini bekliyorum 14 Mayıs'a kadar. Özellikle 7-8 Mayıs öncesinde yağışlarımız en aktif olduğu dönemler. Ondan sonra aralıklı bazı illerimizde havalar açarken bazı illerimizde şiddetli yağış etkisini sürdürmeye devam edecektir.
Genel kanaatim bu. Ama 14 Mayıs sonrasında çok şiddetli yağışlar bekliyorum. Güzel yağışlar geleceğini düşünüyorum. Yani benim tahminim bu yönde. Sıcaklıkta ise yine 1 Mayıs itibariyle yine 1 Mayıs ile 4 Mayıs arasında Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz bölgelerinde ve İç Anadolu bölgesinin belirli kısmında dereceler mevsim normallerinin altında seyrederken Doğu Anadolu, Güney Anadolu bölgesi ve Karadeniz bölgesinin belirli kısımlarında ve İç Anadolu'nun belirli kısımlarında derecelerimiz mevsim normallerini seyredeceğini düşünüyorum. Yani genel olarak özetim buydu. Yani yarın yine yeni video gelecek. Yarınki yeni videoda 81 ilin ayrıntılı analizini yapacağım. Yağış tahminlerimi de yapacağım ayrıntılı bir şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli hava severler.